Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kayra Hürmen. Haydi Çocuklar Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi bu hafta da harika bir tarifle, harika bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte efsane bir subway kurabiyesi yapacağız. Bunun için malzemelerim bir tane yumurta, bir de bir tane yumurta sayısı, sarısı. Burada üç yüz gram unum var. Bir çay kaşığı kabartma tozu, bir paket vanilin, gram şeker, iki yüz yirmi gram esmer şeker, bir de bir paket damla çikolatam var. Ben bitter kullandım, siz isterseniz sütlü de kullanabilirsiniz. Son olarak malzememde iki yüz yirmi beş gram tereyağı var. Şimdi de yapılışına geçeceğiz. Şimdi ilk önce burada tereyağım var. Bunun oda sıcaklığında olması lazım ki ezeceğiz bunu. Erimiş tereyağı kullanmayın. Eğer erimiş tereyağı kullanırsanız çok dağılır, çok dağılır ve çok büyür kurabiyeleriniz pişerken. O yüzden oda sıcaklığında ve erimemiş olarak kullanmamız gerekiyor tereyağını. Tereyağını esmer şekerle ezeceğiz. Esmer şekeri ekliyoruz. Bir de normal şeker ekliyoruz. Bunları birlikte karıştırıyoruz. Tereyağını da eziyoruz aynı zamanda. Tereyağının oda sıcaklığında olması sizin işinize yarar. Tereyağının daha kolay ezilmesi ve karışmasını sağlar. Dediğim gibi bunu iyice eziyoruz. Subway kurabiyesini eminim herkes biliyordur ve yemiştir. Bakalım bizimki nasıl olacak? Aynı tadı, aynı kıvamı yakalayabilecek miyiz? İyice eziyoruz. İyice iç içe geçmeleri gerekiyor. Böyle homojen bir kıvam olması gerekiyor. Şimdi tereyağıyla şekerleri iyice ezdiğimizde, ezdikten sonra bir yumurtayla bir yumurta sarısını ekliyoruz. Yumurtayla da iyi, iyice iç içe geçmesi gerekiyor. Bunu böyle bir spatula spatula ile yapmanız sizin daha da işinizi kolaylaştırır. Özellikle de tereyağını ezerken. Şöyle iyice karıştırıyoruz. Yumurtayla da iyice karıştırdıktan sonra burada bulunan unumuzu ekleyeceğiz. Böyle ekliyoruz hepsini. Biraz yavaş yavaş ekliyorum ki Daha iyi karışsın. Şimdi biraz daha un ekliyoruz. Bu sefer biraz daha fazla ekledim. Tüm unumuzu kattık, iyice karıştırdık. Homojen bir kıvam aldı. Şimdi kabartma tozuyla vanilyayı katıyoruz. Şöyle bunu iyice karıştırıyoruz yine. Kıvam iyice yoğunlaştı zaten unu ekledikten sonra. İstediğimiz kıvama geldi. İyice homojen bir kıvam aldı. Şimdi çikolatayı ekliyoruz. Son olarak da çikolatayla birlikte karıştırıyoruz. Evet, şimdi çikolatayla birlikte de iyice karıştırdık. İstediğimiz kıvama geldi. Şimdi de şekil vermeye geçeceğiz. Şöyle bir dondurma kaşığınız varsa çok rahat buna şekil verirsiniz. Şöyle buradan yağlı kağıt ser-, sermiş olduğum tepsiye aldım. Yağlı kağıtsız olsaydı yapışırdı kurabiyeler. Şöyle bir alsanız yeter. Çok da kenara koymamanız lazım. Şöyle birer top alıyoruz. Evet, şimdi hepsine şekil verdik. Hepsini tepsiye dizdik. Şimdi üzeri, şimdi de son bir dokunuş yapacağız. Şöyle küçücük bir tutam tuz alıyoruz. Üstüne çok azıcık atıyoruz. Evet, şimdi tuzlarımızı da attık. Hepsine çok azıcık tuz attık. Bu tuzu atmamızın nedeni çikolatanın lezzetini daha çok ön plana çıkarmak ve daha da arttırmak için bunu yapıyoruz. Şimdi de bunları buzdolabında kırk beş dakika dinlenmeye bırakacağız. Evet, şimdi kur-, kurabiye hamurlarımız kırk beş dakika buzdolabında bekledi. Şimdi de önceden ısıttığım yüz altmış beş derecelik fırında yaklaşık on beş dakika pişecek. Bastırma, şekil verme gibi işlemler yapmıyoruz. Bu pişince kendi şeklini alacak. O yüzden şimdi fırına koyuyoruz. Şimdi yaklaşık on beş dakika kadar pişecek fırında. Piştikten sonra da tadım aşamasına geçeceğiz.
Evet, şimdi kurabiyelerimiz yaklaşık on beş dakika pişti. Şimdi de sunuma geçeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel pişmiş. Ama şimdi yemeden önce az daha sabredip bir beş on dakika dağılmaması için kurabiyelerin beş on dakika fırından çıkarıp bekleteceğiz. beş on dakikada sabrettikten sonra artık kurabiyelerimiz yemeğe hazır. Direkt böyle elimle alacağım ve tadına bakacağım. Çok da güzel görünüyor. Subway'de satılanın tıpatıp aynısı olmuş. Bu tarifi mutlaka ama mutlaka deneyin. Ayrıca isterseniz tarife kakao da katıp kakaolusunu da yapabilirsiniz. Ama mutlaka ama mutlaka deneyin. Bu videomuz da burada sona eriyor. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.